Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sahipsizler dizisinden kamera arkası görüntüler geldi. İşte dizimizin başrol oyuncusu Burak Berkay Akgül, Hazal Subaşı sahne çekerken böyle komik anlar yaşıyor. Eğlenceli görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım arkadaşlar. Birbirinden harika dolu dolu görüntülerle sizlerin karşınıza geliyoruz. Sizler de kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel görüntülerle şimdilik sizleri baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saat içinde güzel paylaşımlarla, güzel görüntülerle sizlerin karşınızda yine olacağız. Takipte kalın ki tüm paylaşımlardan haberdar olun. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.